Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da tek renk saklambaç challenge'ın ikinci bölümüyle karşılarınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yanımda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Dora ve Ahmetciğim var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş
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 bulduk.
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 Arkadaşlar bu yaz günü gördüğünüz gibi tatlı beremi taktım. Çok özlemişim ya bere takmayı. Çünkü İstanbul'da hava bayağı soğumaya başladı. Ondan dolayı ben de hemen beremi taktım. Arkadaşlar bayağı güzel renklere yine sahipsiniz. Bugün biliyorsunuz geçen bölümümüzde bayağı bir Robux dağıtmıştık. Bugün çok farklı bir şey dağıtacağım arkadaşlar size. Biliyorsunuz son zamanlarda Barbie ve Ken çok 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 ünlü. Sinema filmine hala gidemedik. İnşallah bir gün gideriz. Bugün arkadaşlar benim bulamadığım kişilere Barbie oyuncağı ve Ken oyuncağı dağıtacağım.
Yes!
Vay, süper.
Evet.
Ben çok istiyordum. Barbie oyuncağı çok pahalı, alamıyordum.
Kızların sevinmesini anladım da Pratik abim niye sevindi? Ben onu anlamadım. Sen niye sevindin Pratik?
<chuckles>
Barbie'yi alacağım. <chuckles>
Oo, Pratik Barbie'yi istiyor özellikle. Kanka ben de sandım ki Ken'i istiyorsun. Tamam. Evet, Barbie oyuncağı Pratik abime de.
Yok, ne yapayım Ken'i?
Ahmet istiyor musun kardeşim sen de Barbie oyuncağı?
Abi ben Ken'i çok istiyorum.
Ken'i mi? Tamam.
Ne yapacaksın Ken'i ya?
Ahmet sana keltoş Ken'i hediye edeceğiz kardeşim.
Barbie'yi iste.
Kel kafalı bald.
O abi saçlarını tarayacaktım.
<chuckles>
Tamam, o zaman sana da saçlı Barbie'li Ken
He.
Heh.
hediye edeceğim kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte güzel bir şekilde sizleri evinize davet ediyorum. 5 dakika sürem olacak. Geçen bölümde 3 dakika yaptık. 3 dakikada bulmakta çok zorlandığım için bugün 5 dakika süre vereceğim kendime. Arkadaşlar herkes güzel bir şekilde evlerine dağılsın gitsin bakalım. Biliyorsunuz amacım sizi kendi evinizde bulmaya çalışacağım. Bulduğum zaman, herhangi birinizi bulduğum zaman 5 dakikama ekstra bir süre daha dahil oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela 3. dakikada Kübra'yı buldum. 4 dakikadan başlıyor. Ekstra bir dakika daha eklenmiş oluyor. Lütfen arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bunu da söylemeyi unutuyorum genellikle. Like atmak zor değil abi. Like atıyorsunuz, videolarımızı daha da ön plana çıkartıyorsunuz. Gerçek bir handaş oluyorsunuz. Ondan dolayı like atıp üyemiz olmayı unutmayın. Üyelikle alakalı da arkadaşlar yakında bu seriyi üyelerimizle çekmeyi düşünüyoruz. Ondan dolayı Han kanalın yeni üyeleri olmayı unutmayın. Bir sonraki aydan sonra arkadaşlar üyelik fiyatları değişecekmiş YouTube tarafından. Ondan dolayı lütfen hızlı bir şekilde üye olmayı unutmayın.
Bir dakika Han Kanalcığım.
Şimdi efendim canım.
Yani şimdi eğer Han Kanal'ın katıl butonundan katılırsak seninle videolara çıkabiliyor muyuz yani?
Evet, çıkacaksınız. Bu ay itibariyle güzel bir şekilde böyle yapacağız.
Oo, süper.
Arkadaşlar ondan dolayı hızlı bir şekilde üyemiz olmayı unutmayın. Şimdi Kübra'cığım herkesi evine davet ediyorum. Ben de yavaştan telefonumdan 5 dakikalık süremi başlatayım. Nerede lan? Heh, tamam, kronometrem de açıkmış. Pratik abi sen de geç abi. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde kaçtan geriye sayayım? 20 yeter mi? Arkadaşlar 20 yeter ya.
Yeter ya.
Tamam 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13,
Abi çok hızlı. Ben
Oo.
12.
Evet ya, bu nedir ya?
daha saklanamadım.
Oo, böyle ağlayacaksınız. Başlamayayım istiyorsanız.
Kanka
<chuckles>
Tamam.
küçülebiliyoruz değil mi?
Evet 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve başladı. Şimdi arkadaşlar süreyi kapıdan girer girmez başlatacağım. İlk olarak Kübra Nisa'dan başlasam ya.
Ya hep benden başlıyorsun, yazık bana ya. Hep ben ilk bulunuyorum, kendimi salak gibi hissediyorum.
Kendimden başlayayım. Benim de evim duruyor burada. Yeşil renk, yeşil renk. Tamam abi şöyle yapayım o zaman. Hızlı bir şekilde Pratik abimden başlayayım. Tamam.
Ay benden başlama kanka ya.
Allah Allah. Dora senden başlayayım.
Abi sakın.
İyi, en iyisi <laughs> Ahmet'ten başlamakmış.
Kimse.
Tamam
Ben de
Kanka kimse.
Ahmet'cim.
Kimse saklanamadı.
Olur abi gel.
Ahmetciğim sağ ol kardeşim ya. Vallahi Ahmet gel demese. Bu arada Ahmet'i sevenler de bir Ahmet yazıp kalp atmayı unutmasınlar arkadaşlar. Özellikle istiyorum. O zaman kapıdan girer girmez 5 dakikan başlıyor. Bakayım. Başladı. Ahmet şurada bir oynama gördüm kardeşim. Burada olabilir misin Ahmet'im?
Nasıl abi ben oynamadım.
Lan. Ahmet bak bir dakika geçtikten sonra bir kopya isteyeceğim senden, tamam mı? Yani güzel bir kopya isteyeceğim kardeşim. En azından bir katını öğrensem belki <laughs> yeter.
Tamam abi. <chuckles>
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ilk turumuzda bizimkiler birazcık öküz gibiler, yani artık büyükler. Renkleri kamuflaj olmuş durumda. Hepsi güzel bir şekilde sarı renkli yerlere saklanmaya çalışacak. Mesela Ahmet, Kübra pembe yere saklanmaya çalışacak. Şimdi Ahmet buldum. Buldum, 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 buldum.
Abi
Buldum, buldum, buldum. Yalnızca bir şey söyleyeceğim.
ayıptır abi. <chuckles>
35 saniyem geçmişti Ahmet. Şimdi ekstra bir dakika daha eklendi. Hemen abi sürem dursun. Durabiliyor mu? Ha, süre dursun çünkü 5 dakikada bulmak kolay değil. Hemen Kübra'nın kapısından girer girmez süremiz başlayacak.
Abi bir şey diyeceğim.
Efendim Dora.
Gizli alan saklanabiliyoruz mu?
Hayır. Dora zaten kardeşim kamuflaj oluyorsun. Daha ne istiyorsun? Küçülüyorsun, büyüyorsun, ata dönüyorsun, eşeğe dönüyorsun.
Dolap içi abi.
Hayır saklanma ya.
Dolap içi olmaz yine de galiba.
Saklanma ilk turda. Bir gıcıklık yapma ya.
<chuckles>
Allah Allah.
Tamam abi.
Başlıyorum kapıdan girer girmez. Başladı. Anam çabuk. Kız Kübra neredesin?
Ay inşallah bulamaz Allah'ım ya Rabbim, ne olur bulamasın bari bir şey oyuncağımı alayım. Zaten Ankara'nın bana bir tane daha sözü vardı arkadaşlar. Benim bir videoda bulamamıştı bir şeyi de bana bir söz vermişti.
Bu arada senin Barbie oyuncağın bizim evde.
Ne olur.
Kafasını koparttım.
Oo! O ne?
<laughs> Kafasını koparttım, kafasını. <laughs> Kafasız bir Barbie oyuncağı var.
Aa, yazık.
İstiyorsan getirebilirim Kübra. Buldum. Buldum. Vallahi buldum.
Aa, nasıl buldun? Yalan söyleme.
Vallahi tam şuradasın. Tam şuradasın işte, görüyorsun.
Ya yok o ben değilim.
Süreyi durdurdum.
O ben değilim.
Bir dakika, ekstra bir dakika daha eklendi. Aa ben bence tekrardan 5 dakikadan başlayayım. Çünkü 7 dakikaya falan çıktı sürem.
Ya nasıl buldun Han Kanal?
Öyle olmasın ya.
Hack yapıyorsun sen.
Kübra'cığım hack yapmıyorum canım. Herkes görüyor şu anda. Herkes görüyor. Face camım bile açık yani, düşün. Şimdi tekrardan abi 5 dakika süreden başlatacağım. Çünkü 7 dakikaya çıktık ya, öyle de olmasın. Evet güzel bir şekilde 3, 2, 1 başladık. Bakayım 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 bakayım. Pratik abi, pratik abi, pratik abi. Senin evindeyim pratik abi, pratik abi. Neredesin abi, neredesin abi?
Niye söyleyeyim kanka nerede o?
Belki bir boşluğuna falan gelir.
<chuckles>
Şöyle bir ötersin diye düşündüm.
Pratik inşallah çok güzel bir yere saklanmışsındır ve asla
Çok
İnşallah pratik de aynı.
bulamam.
süper yere saklandığımı düşünüyorum.
Allah Allah. Ben düşünmek istemiyorum ya.
Ben saftirik gibi kolay yere saklanmışım. Gitmiş televizyonun arkasına mal gibi oturuyorum.
Şimdi genellikle hep baktım köşelere saklanılıyordu geçen bölümde. Ondan dolayı bir tık daha deneyimliyim diye düşünüyorum abi. Şöyle köşelerimize iyi bakalım. Kübik pratiği görürsen öksür. Tamam mı?
Hapşıyor.
Oha gördün mü?
Hapşırdım, öksürmedim ki.
Kübra osursaydın istiyorsan.
<chuckles> Zort.
Neredesin be pratik?
Ne bileyim kanka, bu ev çok büyük biliyorsun.
<chuckles> Bir şey diyeyim mi?
Ulan dedim belki bir
Pratik süper saklanmışsın. Helal. Vallahi helal.
Nereden gördün?
Nasıl helal ya?
Görmedim. Yani bulamadık hala ya, o yüzden diyorum güzel saklanmışsın.
He.
Kübra kafa karıştırma da.
Gerçekten görmedim ben de şu ana kadar.
Bakayım. Pratik abi.
Balkon dahil mi? Balkona saklanabiliyor muyuz?
Hayır, balkon dahil değil. Ben nasıl çıkayım balkona? Roommate verilmiş mi bana?
Ha, tamam, doğru o zaman.
Ulan bir dakika, gizli yere girmiş olmasın. Yo, girmemiş. Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bir fener verin bana ya. Belki en altta karanlıkta duruyor.
Bence fener. Fener çok etkili Han Kanalcığım. Yani bulamayınca fener aç, direkt ortaya çıkıyor. Ayırt edici bir özellik.
O kadar. O kadar kübik. Oo.
Ya evet. Ha, bulamadım ben de ama olsun. <chuckles> Fikir veriyorum.
Tamam, Kübra da bulamadıysa iyi, doğru yoldayız abi. Şimdi. Ay.
Bir şey diyeyim mi? Hala bulamadım ha ben de.
Oğlum şu gazları bir kaldıralım lan. Heh. Pratik abi. Kesin gıcık gıcık bir yere saklanmıştır yine.
<chuckles>
Ne oldu lan? <laughs> Kesin gıcık bir yere saklanmışsındır tabii ki.
Süre bitmedi mi kanka?
Hayır kanka, daha 2 dakika oldu. Evet pratik, şimdi katını söylemek zorundasın abi bize.
He.
Hangi kattasın?
A!
Hadi bakalım. Hadi bakalım pratik.
Kütüphane kanka.
Oha, ben kütüphanede seni bulamadım mı?
Evet, bulamadım.
Allah Allah. Oğlum neredesin lan?
Süre bitti mi?
Hayır.
Han Kanal kaç dakikan geçti? Hihi, pratik sana güzel kazık attım.
Kübra ikide bir de soruyorsunuz ama adama bakamıyorum ki ben yani. Ben sürekli şey yapıyorum burada.
Abi.
Efendim Ahmet.
Ay ben gördüm, söylemem.
Söyleme sakın Ahmet, söyleme.
Ahmet söylemezsen kafanı koparırım ha.
Ahmet.
Söylemem.
Ahmet hıyarlık yapma. Şu an 3 dakika dolmak üzere. Pratik oyun bu gidişte abi şeyi kazanacak. Barbie oyuncağını kazanacak gibi duruyor.
Kabuz olacak.
Kabuz olacak gibi.
<chuckles>
Lan nerede lan bu? Allah Allah. Abi gerçekten ben göremiyorsam, Ahmet ben gördüm diyorsa.
Abi gözüküyor vallahi.
Ahmet, bak kopya veriyorsun kardeşim.
Abi.
<laughs> Nasıl sinirlendi?
<chuckles>
Abi bir dakika, ben burada pratiğe bir dakika süren bir dursun. Pratik abi. Ben sana oyuncağı vereceğim abi.
He.
Bir gelsene, neredesin sen Allah rızası için. Ben sana oyuncağı vereceğim Barbie'yi. Nerede lan bu? Lan?
Ay pratik abi küçüklendi.
Lan buradaymış lan. Oha.
Neredeymiş?
Lan oturduğum şeyin altındaymış.
Nasıl?
Lan pratik yuh be.
A! Yemin ediyorum muhteşem pratik.
Yuh be.
Tebrik ediyorum.
Yuh be. Vallahi hiçbir şey demiyorum.
Gerçekten çok iyiydi.
Şimdi arkadaşlar
Şimdiye kadarki en iyi saklanma yeriydi hatta.
Evet.
Bulmasının imkanı yoktu.
Şimdi arkadaşlar bu turumuzda şöyle bir şey yapıyoruz. Zaten bu bölümde ben herkesin güzel bir şekilde Barbie oyuncağı almasını istediğim için Kübra'cığım, Ahmetciğim 2 dakika süremiz var. Tamam mı? Üçümüz arasında kim Dora'yı bulursa Barbie oyuncağını o kazanıyor arkadaşlar.
Ama abi ben zaten ortada duruyorum.
Yeah!
Dora bulunamazsan, hayır Dora bulunamazsan sen alacaksın oyuncağı.
Ben saklanmalık yer bulamam.
Kapıdan girer girmez süreyi başlatıyorum, 2 dakika.
Ya.
Başladı.
Keşke gizli yere saklansaydım ya abi abla.
Nerede lan bu? Bir dakika, rengi mor abi.
Keşke gizli yere saklansaydım.
Rengi mor. Kim bulursa abi Barbie oyuncağı onun. Hem de böyle yeni çıkan unicorn'u falan Barbie alacağım bak düşünün.
Keşke gizli yere saklansaydım.
Oy. Buldum buldum, benim benim.
Abla.
Nasıl buldun?
Saksının dibine oturmuş.
Ya.
Abla saklanacak yer yoktu valla.
Dora oraya saklanılır mı ya?
Abi ben şuraya saklanmıştım. Küçülüp bulamayacaktınız beni.
Dora 10 saniyede bulundun ya. Dora 10 saniyede bulundun.
Abi ben dedim gizli yere saklanayım, izin vermedin abi.
Tamam gelin şimdi.
Hihi, Hakan'ım Barbie oyuncağımı hazırla.
Evet.
Şekerim.
Kübra'cığım çok güzel bir şekilde buldu.
<chuckles>
Bu turda Pratik Oyun ve Kübra Nisa güzel bir şekilde bizden Barbie oyuncağı kazandılar. Abi oyuncaklarınızı ben sizin evinize postalayacağım. Ev adreslerinizi yazın bana.
Yes!
Şimdi güzel bir şekilde arkadaşlar geldik işin en cincikli bölümüne.
Yaşasın.
Benim en sevmediğim, sizinse en sevdiğiniz bölüm. Arkadaşlar bu defa istediğiniz bir figürü ya da oyuncağı hediye edeceğim yine. İstiyorsanız başka bir Barbie oyuncağı da olabilir bu. Amacınız şu. Oğlum güzel dağılsanıza, nasıl dağılmışız? Pratik diğer tarafa gelseniz oğlum. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar burada boyunuzu küçültebilirsiniz. Büyütebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Tamam mı? Güzel bir şekilde yine aynı şekilde evlerinizde saklanıyorsunuz abi.
Tamam.
Ben de bulmaya çalışıyorum. Yine 5 dakika sürem var. Buldum benden oluyor.
O enfekte modu.
A!
Enfekte modda oynayacağız aynen. Herkes hazırsa arkadaşlar o zaman herkesi güzel bir şekilde evlerinize davet ediyorum. Haydi koşun bakalım. 2, 1, 0. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Hepiniz için 5'er dakika sürem olacak. <laughs> Evet.
O!
Abi bir şey söyleyeceğim. 10 bin liralık 100 bin liralık da figür isteyebilirsin. Yani o kadarcık olsun hakkım. Evet hızlı bir şekilde. Mesela Ahmet diyebilir ki abi Iron Man suite'i istiyorum falan. İnşallah ona girmez.
Abi yok, ben onu giyemem.
3, 2, 1 başladım. Evet. İlk olarak Dorişko'dan başladık.
Abi benden başlamasaydınız. Keşke pratik abiden başlasaydınız.
Dora yapacak bir şey yok.
Yok, olmaz.
<chuckles>
Daha saklanmaya çalışıyor.
Dora nerede bu kız? Nerede bu kız?
Abi ben çok kolay yere saklandım. Zaman vermedin abi.
Tamam Dora böyle söylüyorsa kesin yalandır.
Yok abi gerçekten. Ben gerçekten söylüyorum.
Bu kızın
Aa! Haritadan düştüm.
ne? Gerçekten mi?
Klasik Dora yalan.
Abi beni oyuna ayı çıkırladı.
<chuckles>
Bir dakika Dora yalan söylüyorsan sürem sıfırdan başlayacak. Sen karar ver bak ya.
Yok abi şaka yap.
Tamam sıfırdan başladı sürem. Yapacak bir şey yok.
Yo! Dora ne yapıyorsun?
Yapacak bir şey yok abi. Ben düştü diye başlangıca geri döndüm arkadaşlar. Tekrar başlattım. Aa Dora bir daha yalan söylersen diskalifiye olursun ha. Diskalifiye.
Bir şey diyeceğim, yalan söyleme. Başlangıçta değilsin, evin içindesin. Ben seni görüyorum.
Kübra kamera kamera.
<laughs>
Ulan kamera yarın izleyin tamam mı bu kısımları? Yarın bu kısımları izleyin.
Tamam.
Evde kendinizden utanacaksınız. O kadar söyleyeyim.
Han Kanal, hepimiz sana düşmanız şu an.
He.
Hepimiz senden oyuncak istiyoruz.
Düşmanlar. Hıyarlar.
Hepimiz. <chuckles>
Hıyarlar. Ümüğümü sömürdünüz hıyarlar.
Hepimiz bir sen tek. Hep beraber arkadaşlar Han Kanal'a gıcıklık yapalım.
Ya nerede bunlar ya? Ben bir kamera moduna geçeyim de şöyle saksıların
Dora, Dora
Abla ben
arkasına bakmak zor oluyor.
basket topu.
kesin.
Dora basket topu at, bulamasın, kafası karışsın.
Ha.
Abla birazcık daha arasın olsun abi, atacağım şimdi.
<chuckles>
Hıyar ya, ben senin kafana top atayım asıl.
Abi yok, biraz daha kurcala abi.
Kurcala ne lan? Dur geçeyim.
Abi araman lazım.
Fırçala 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 çünkü ben.
Ben acaba Dora ile hiç aynı katta buluştum mu onu merak ediyorum sadece.
Abi söylüyorum evet.
Oha, ona rağmen görmedim yani. Ben bir körüm. Körüm gözüm.
Yok abi ben çok kolay yere saklandım gerçekten.
Ben çok zor arıyorum Dora seni.
Abi şimdi basket topu atıyorum.
At. Yo, yalan söylüyorsun. <laughs> Yine yalan.
Attım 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 abi attım. Attım gerçekten bu sefer abi. Attım.
Bak ilkinde atmamış ama hıyarı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Abi attım.
Nerede lan? Allah Allah. Vallahi görmüyorum Dora.
Top kayboldu abi.
Kübra yalan söylüyor değil mi bu?
Yok Kübra abla bak izle abla beni, hemen attım top. Ama şu an atamam abi.
Ben o kadar iyi göremiyorum arkadaşlar. Aramızda yani bayağı bir mesafe var, farkında mısınız bilmiyorum ama.
Şimdi Dora'nın şurada olma ihtimali var.
<chuckles>
Bakalım. Burada mı? Yok burada maşallah. Doracığım yani duvarların arkasına falan girdin diye face kamerayla geziyorum, haberin olsun ha.
Yok abi o kadar şey yapmadım. Abi kamerayla geziyorsan beni bulursun ki hemen.
Kardeşim Allah Allah, duvarın arkasına 2 saat yatak koyup geçmeye mi çalışayım?
Abi ben şey şu an kameradan izliyorum. Böyle
Han Kanal kaç
Kimara?
bakıyorum.
dakikan kaldı canım?
Kübra'cığım 2.10 saniyem daha doldu canım. Kübra ne yapıyorsun?
Abi top atıyorum.
At Dora.
Sen anladın. Han Kanal'a kilitledik arkadaşlar. <giggles>
O ne demek lan öyle?
Hayır.
Lan
Oyuncak.
Abla. Beni bu...
nerede lan bu?
Abi bak atıyorum.
Dora! Dora yakalanacaksın oradayken atma.
Hıyar Dora bak benim kafamı karıştırıyor. Bir de gördüm abi seni diyor. Büyük ihtimalle alt katta falan bu. Ha.
Abla yakalanacağım valla.
İpucu ipucu.
Evet ipucu istiyorum Dora.
İpucu abi 2 saattir balkonun katında dolaşıyorsun, oradayım ben.
Üst katta.
Oha!
Balkonda değilim ama abi.
Balkonun katındasın ve ben seni görmüyor muyum 2 saattir?
Yok abi görmüyorsun. Hatta benim olduğum yere...
Bir dakika, rengin mor değil mi?
Evet abi. Benim olduğum yere 2-3 kere girdin abi. Aradın aradın durdun.
Abi öyle bir şey yapmadım.
Abi her şeyi söyledim ama.
Doğru söylüyor çocuk. Bu kadar da kopya verilmez yani.
Abi bu sefer gel.
Ana lan buradaymış lan, kıyamam la.
Ya abi ya.
La kıyamam, çok tatlı da duruyor. Ben bir dakika, ben buraya bakmadım lan böyle.
Doracığım.
Bakmadın abi.
Kardeşim hediyeyi kazanamadın ama bir şey söyleyeyim mi?
Abi abi
Gönlümü kazandım bugün kardeşim. Teşekkür ediyorum.
şimdi pratik abi. Abi bir şey diyeceğim size.
Heh.
Herkes arkasına baksın abi. Sol bacağında mavilik var.
Evet doğru. Tebrik ederim.
Hı hı.
Çok önemli bir ayrıntı verdin.
Hı hı.
Şimdi gel Doracığım. Seninle birlikte yeni 5 dakikamız başlıyor. Kardeşim.
Değil mi abi? Pratik abi aralım.
Pratiği mi arayalım?
Evet şimdi bulayım da görsün pratik abi.
Hadi gel pratiği arayalım. Şimdi evine giriyoruz.
Yandık.
Hazır mısın? 3, 2, 1 başladı.
Hı.
Koş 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 koş.
Ama abi ben hiç arayamam yani. Çok kötü bir arayıcıyımdır.
Doracığım biliyorum keşke seni bulacağıma başka biri denk gelseydi ama işte. Nerede lan bu? Pratik.
Efendim?
En alt katta yer alacağını düşünmüyorum nedense.
Bilmiyorum, çatıdayım.
Oha yerini söyledi. Hemen gideyim de bulayım bari.
<chuckles>
Dur lan bakayım. Lan harbiden abi o kadar renk mavi ki bulmak çok aşırı zor yani. Allah Allah yok burada da. Bakayım. Lan bu da buraya girmiş olmasın.
Ben arıyorum abi. Bugün bulacağım pratik abiyi.
Dora çatıdayım dediyse bence ters psikoloji yapıyor. En alt katta kardeşim.
Abi yok pratik abi. Kesin kütüphanede.
Kesin ters psikoloji yapıyor. Yine aynı yere girmiş olmasın lan bu.
Pratik abi.
<chuckles>
Yok girmez abi pratik abi tanıyorum.
Yok girme. Nereden tanıyorsun?
Abi o öyle yapma.
Bir yaptığını bir daha yapmaz diyor kanka.
Bir yaptığını bir daha yapar.
Evet.
Bence yapar abi. Aha.
Abi pratik abi kesin balkona girdi. Balkonu da kilitledi.
Pratik rengin aynı değil mi abi?
Rengim evet, maviyim.
Mavisin yani.
Hı hı.
Tamam. Ulan şurada bir şey görüyormuş gibi oldum ama yok görmemişim. Abi gerçekten bulmak çok zor ama ya.
Kanka işin çok zor gerçekten.
Abi nasıl saklandıysanız var ya.
Yani Hakan ağacım.
Heh.
İkinci olarak şimdi pratikten sonra beni bulacaksın değil mi?
Yo.
En son mu beni?
En son seni. Niye?
En son ha şey ben Ahmet'e nerede olduğumu attım da şimdi Ahmet biliyor benim yerimi. <laughs> Ahmet önce bulma.
Ha.
O zaman Ahmet'le biz birbirimize hiç karışmayalım.
O ne demek lan, öyle şey mi olur? Ben bulduğumu şey yapsın.
Aa, pratik abi burada.
Nerede?
Abi gaz çıkarıyor.
<laughs>
Nasıl lan?
Hı.
İlk katta abi koltuğun içine yapmış gaz çıkarıyor.
Ya şakayı bırak.
Yapma ya.
Bu ne abi gaz?
Kardeşim burada pratik diye bir şey.
Abi bu gazı görmüyor musun?
Görüyorum da pratik diye bir şey yok. Sıkıntı o.
Abi kesin kütüphanenin orada. Oradan çıkardı yukarı çıktı.
Kardeşim bu gazı beni...
Evet burada abi burada pratik abi burada.
Nasıl orada lan?
Ya.
Abi bak buradan açtı.
Neyi açtı?
Lan Dora ne söylüyorsun?
Abi gazı siz görmüyor musunuz?
Hayal görüyor, hayalet görüyor bence.
Dora gazı ben saçıyorum, yanlışlıkla basıyorum Dora.
Ya abi ben de pratik abiyi gördüm sandım.
Ne yaptı? Gaz mı çıkarıyor gördün?
Korktum.
Pırt pırt.
Evet.
Ya Dora ya, gözünü seveyim.
<chuckles>
Ben niye ilk Dora'yı buldum lan? Başka birini niye bulamadım?
Abi
Pratik
Değil mi?
vallahi beni niye buldun?
<chuckles>
bula bula ilk niye Dora'yı bulduysam. En troll adamı bulmuşum.
Ben abi bulamıyorum, bulamıyorum.
Kardeşim bul şunu.
Kesin mikroda.
Kankacığım süre bitiyor mu artık?
Bitmiyor abi.
Kanka evet, yavaştan bir tabii ki ne istiyoruz abi? Senden güzel bir şekilde ipucu istiyoruz abi.
Nasıl bir ipucu verelim? Ha. Üst kattayım, üst kattayım.
Hangi katta oldu? Üst katta. Ulan herkes üst katta ve biz bulamıyoruz ya. Dora tuvaletlere bak kardeşim.
Pratik abi tuvalettesin gördüm.
Nasıl lan?
Nasıl?
Ben görmüyorum.
Abi burada kayıyorsun.
Ya Dora beni niye trollüyorsun?
Abi ben trollemiyorum, Pratik abi şimdi çıkacak.
Abi gerçekten bu adamın nerede olduğunu bulmak istiyorum. Kanka bir şey söyleyeceğim. Balkona saklanmadın değil mi abi?
Hı. Hayır kanka.
Ha tamam. Sağ ol. <laughs> Ağzından güzel kopya aldım. Şimdi abi.
Ne yapayım? Yardımcı olayım artık.
Pratik abiyi şimdi bulmakta harbiden zorlandığım için abi.
İpucu iste.
İpucu istedim yeter de adam.
Üst kat dedik, balkon değil dedik.
Ya adam daha ne yapsın? Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an abi kamera modunda geziyorum. Hani bir şeyin, bir objenin içine falan mı girdin diye. Abi bir şey söyleyeceğim. Yok pratik. Bu adam vallahi hediyeleri hak ediyor bugün.
Abi
Yatakların içine girmiş de olabilir.
bence abi abla. Pratik abi gerçekten çatıda.
Heh.
Hurt yapıp yatakların içine girmiş de olabilir.
Hayır baktım yatakların içine de. Yok ya.
Yok, yatakta da değilim.
Allah Allah. Oğlum gözümüzün önündesin. Kör müyüz la biz?
Han kanal sürem 0.
Hayır hayır, daha 30 saniye var.
Yuhuu.
Kübik ben bakıyorum burada.
Öyle mi?
Ben açıyorum canım.
Sayalım. Kübra saymaya başla, geri sayım.
Pratik top atsana yazık ya. Bunlara vallahi yazık oldu pratik.
Allah Allah.
He?
Top atsana ya yazık vallahi bak günah oldu bunlara.
Tamam. 30 saniye ama o zaman ben kazanmış oluyorum topu atarsam.
Yo.
Hayır hayır ipucu ver zaten bulamazlar 30 saniye.
Lan bu şurada bir ayak gibi bir şey gördüm ama. Değildir lan.
Pratik abi neredesin?
Lan bu nerede? Lan pratik çık lan çık.
Üzülüyorum.
Tamam yenildim, kabul ediyorum sana karşı. Ha, söyle neredesin?
Gel. Gel.
Gel gel, nereye geleyim?
Banyoya.
Ne?
Aa.
Nasıl banyoya lan? Neredesin lan?
Aa!
Lan oraya nasıl girdin?
Ama biz oraya bakmadık mı?
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Lan buna nasıl girdin?
Oha.
Böyle.
Lan pratik Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Başka lan nasıl bulayım?
Bulabilir misin?
Kamerayla girmem lazımmış. Ben bundan sonra full kamerayla oynayacağım abi saklambaçları.
<chuckles>
Valla.
<chuckles>
Evet, pratik ikinci hediyesini kazandı, kabul ediyorum. Pratik gel bize yardım et kanka. Çünkü Kübra Nisa'nın evine gidiyoruz.
Yuhuu!
Hurey!
Evet Kübra'cığım 5 dakikalık süremiz başlayacak. Pratik hızlı gel abi. Gel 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 gel.
Geliyorum kanka.
Abi bunu Kübra'nın evini yıkıyoruz abi.
Bir tane fener alayım.
Çabuk abi. Gel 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 gel.
Tamam.
Hazır mısınız? 5 dakikamız başlıyor. 3, 2, 1. Yardır spor. Gir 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 gir. Go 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 go.
Ben alt katı arıyorum kanka.
Tamam abi. Kübra makinelerin içindeysen hıyar hemen bakıyorum makinelerin içine lan.
Bakarsan bak kaç dakikam var? 5 mi?
Evet 5 dakikan başladı şu an. 3. dakikada şey istiyoruz. Kopya istiyoruz kaçıncı kattasın diye. Çabuk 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 çabuk.
Hmm.
Bu da kesin üst kattadır. Herkes gibi. Bu ne? Lan Dora sen miydin lan?
<laughs>
Abi ben arıyorum burada.
Hıyar Dora daha demin niye bulmadın pratiği?
Abi pratik abi o kadar saklanmış vallahi. Ben bulamadım.
He. Yalancı seni.
Pratik abi
Anlaştın orada oyuncağı ikiye bölüşürüz diye değil mi?
yok abi kesinlikle. Hayır. Kabul etmiyorum.
Şu an bakıyorum ama
Han Kanal.
bir dakika lan bunlar birbirinizi görüyoruz falan diyordu. Demek ki ikisi de şöyle kenarda bir yerdeler. Efendim Kübra. Heh.
Bak sana bir sürprizim olacak.
O ne demek lan? O ne demek?
Bekle şimdi. Ah, hah.
Abi top attı kesin bir yere. Dal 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 bul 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 bul.
Ne topu? Baksana havai fişek patlatıyorum.
Patlattıysa dışarıda o zaman.
<laughs>
O ne lan Cadı Kübra? Cadı Kübra sinemalarda.
Dışarıda kanka o zaman.
Kanka nasıl koydu lan orada? Şişt, burada mısın lan? Kübra Nisa. Valla sesi gitti kanka burada kesin.
Bilmiyorum.
Dur bakayım.
E
Kanka bunların içine
Bilemiyorum.
buradan havai fişek geliyor abi.
saklanabilir.
<laughs>
Balkondan geliyor abi abla. Balkonda havai fişek.
Abi bir dakika çatının arasına girdiyse hıyar. Dur kamerayla bir girip bakıyorum. Lan Allah belanı vermesin senin. <laughs> Allah seni
Merhaba, buldun mu beni?
Aa yürüyor gördüm balkonda.
bildiği gibi yapsın. Kanka ne balkonu, çatının arasına girmiş.
O Dora.
O Dora kanka. Aa, abi inanmıyorum.
Abi.
Dur dur süremi durdurun. Kübra yardıma gel, Ahmet'i bulmaya gidiyoruz çabuk.
<laughs>
Abi gelmeyin.
Çok iyi değil miydi ama saklandığım?
Aşırı aşırı. Şimdi Ahmet'in yerini Kübra biliyor zaten. <laughs> Tamam bir dakika yer değiştirsin ha, böyle o zaman yardımcı olmayacaksan çok
Ben söylemeyeceğim.
Değiştirdim abi, çoktan değiştirdim.
saçma. Tamam değiştirmiş.
Ha tamam.
Hazır mısınız? 3, 2, dur lan kapıdan tam girerken başlıyor.
Hazırız.
1, diğer elimle basayım da. Başladı. Çabuk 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 çabuk.
Abi gelmeyin ya, 4 kişi. Eyvah eyvah.
Allah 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 Allah. Bulun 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 bulun.
Allah.
Arkadaşlar çabuk olun.
Abi gelmeyin.
Şuralara hemen kameramla bakayım. Yok abi. Şuraya da bakayım. Burada da yok abi. Tamam. Devam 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 devam.
Kesin yakalanacağım.
Kesin yakalanmayacaksın.
Abi kesin yakalanacağım ya.
Kesin yakalanmayacaksın.
<chuckles>
Çabuk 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 çabuk. İn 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 aşağı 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 aşağı. Bakayım. Yok burayı devreye sokmamış.
Ahmet rengin ne?
Abi yeşilim.
Yeşil.
Yeşil. Koyu yeşil.
Koyu yeşil.
Oğlum bildiğin siyah yapmışsın o zaman sen kendini. Nasıl bulalım biz seni?
Yok abi öyle değil.
Dur bakalım şu yatakların da içine bakalım da. Sonra bize patlamasın. Çabuk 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 çabuk. Abi bulamadınız mı hiçbir şey? Tüyüne müyüne ulaşamadınız mı Ahmet'in?
Yok ya.
Abi burada.
Aa.
Nerede?
Ahmet'i 2 saattir ağaç sanıyorum. Tuvalette burada.
O ben de onu ağaç sandım. Allah beni
Ya
Nerede lan?
kahretmesin.
ciddi misiniz abi abla ya?
Bu mu lan? Bir dakika bir dakika.
Nerede? Nerede?
Tuvalette tuvalette abi abla ben onu ağaç sandım.
Aşağıdakinde mi?
Dur.
Nasıl aşağıdaki ya?
Yukarıda yukarıda.
Bir dakika abi, yukarıdaki tuvalete bir giriyorum. Bir dakika Ahmet.
Ben çimliyim.
Ben onun yanından çok geçtim.
Ben hala göremiyorum ha. Bir dakika, hangi tuvalette?
Yukarı tuvalete gel.
Geldim, yok ki çocuk.
Abi ben çimliyim.
Dur bir dakika Ahmet. Bir seni görelim hepimiz.
Abi abla siz bu evde değil misiniz acaba?
Nereye gittin ya Dora?
Oğlum bu benim evim lan.
Ben
Doğru. Allah kahretsin. <laughs>
Abi abla ne
<laughs>
Ya ne?
yapıyorsun?
Biz yanlış evde arıyoruz. Bir dakika, bu benim kendi evim.
Ya saçmalıyorsunuz iyice ya.
Buradayız abi.
<laughs> Bir dakika.
Yüzyılın trolü.
<laughs> Adamın zaten burada olma imkanı yok ki.
E biz boşu boşuna kaç saattir orada oyalanıyoruz.
Bir dakika, her türlü ama Dora buldu abi her türlü zaten. Yapacak bir şey yok.
Abi ben bunu şey sandım, ağaç sandım dedim. Bu ne değişik ağaç. Tıkladım Ahmet.
Nerede lan?
Hiç.
Arkasında
Nerede?
Gel abi bak abi.
saklan.
Ahmet bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen Ahmet süpersin
Çok iyi.
Yuh be, oraya nasıl girdin
kardeşim.
Kafaya bak,
Ahmet?
Kafaya bak, kafaya bak, bak defen ne lan?
kafa deseni yapmış. <chuckles> Çim deseni. <chuckles>
Desenli kafa yapmış. Ahmet aferin, hiçbir şey demiyorum kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Abi ikinci turda kimse bir şey kazanamadı mı ya?
Bir tek pratik var.
Ben kazandım kanka.
Ha söylesene oğlum ben kazandım diye. Evet arkadaşlar, bugün Pratik abim bizden iki tane çok güzel Barbiş oyuncağı kazandı.
Beni bulamadın.
Kübra ablam bir tane Barbiş oyuncağı kazandı. Bizim YouTuber kardeşlerimiz de maalesef ki hiçbir şey kazanamadılar ama tabii ki önemli olan arkadaşlar birlikte güzel bir şekilde oyun oynamaktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Brookhaven saklambaçları, tek renk challenge'ları istiyorsanız 2 saniyenizi ayırın. Kanalımıza abone olun, üye olun ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.